Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Hamden tayyiben mübareken fihi cezilen cemilen daimen bidevami mülkillah. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ve salatu ve selamu ala seyyidina ve nebiyyina ve habibina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme ya Alim ya Halim ya Ali ya Azim la ilahe illa ente ve la na'budu illa iyyak fa'fu anna ve afina ve teqabbel minna inneke entes semi'ul alim. Allahümme zanna seyyidina ve nebiyyina ve habibena Muhammeden sallallahu teala aleyhi ve sellem ma huve ehluh. Allahümme zanna şuyukhana hayral cezal hac Ali Haydar el-Akıskavi Kuddise sirruhu vel Hac Mahmudul Vefi Kuddise sirruhu. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Okunan Kur'an-ı Kerim hatimlerini, okumuş olduğumuz Yasin-i Şerifleri, Saffat-ı Şerifleri, kardeşlerimizin okumuş olduğu tüm duaları, zikirleri, Kur'anları ve yapmış olduğumuz on dört secdelerimizi şu mübarek Cuma gecesinde dergâh-ı izzetinde kabul eyle ya Rab. Hatalarıyla, eksikleriyle, kusurlarıyla birlikte en mükemmel surette kabul eyle. Hasıl olan sevabı evvelen bizzat Hace-i Kainat, Şefi'ul Usat, kainatın hocası, bizim gibi asilerin şefaatçisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, aziz, latif, şerif ruhu tayyibelerine, Cemi Peygamberi İzam ve Resulü Fikam aleyhim salavatül mennan efendilerimizin ervah-ı tayyibelerine, Abdullah İbni Abbas, Abdullah İbni Ömer, Abdullah İbni Mesud, Abdullah İbni Amr ve cemi ashab-ı kiramın ervahine, analarımızdan, babalarımızdan, akrabalarımızdan, komşularımızdan, sevdiklerimizden, irtihal-i dar-ı beka edenlerin ervahine, müçtehidin, müfessirin, muhaddisin, fukaha, kurra, tüllab, huffaz, bilcümle hamele Kur'an'ın ervahine, meşayihimizin ervahine, şu anda bulunmuş olduğumuz Ankara'nın manevi sultanı olan Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerinin ve civarında yatan tüm ehlullah'ın ervahine, İstanbul'umuzun manevi fatihi Halid bin Zeyd Ebu Ayyub el Ensari radıyallahu anh ve bilcümle Selatin Osmaniye'nin ervahine, Ya Erhamer Rahimin ve Ya Hayren Nasirin, Adem Aleyhisselam'dan günümüze kadar gelmiş ahirete irtihal etmiş mümin ve müminatın ervahine, özellikle şu anda dualarımıza amin diyen kardeşlerimizin bir cümle analarından, babalarından, dedelerinden, nenelerinden, akrabalarından, Sevdiklerinden, sevenlerinden ahirete irtihal eden mümin ve müminatın ervahine, dostlarının, Efendi Hazretlerimizin ve yaşayan bütün Allah dostlarının ruhaniyetlerine, tüm geçmişlerimizin ervahine ala kadri meratibin şu saatte hediye eyliyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Tarafımızdan haberdar eyle. Memnun eyle, mesrur eyle, kabirlerini pür nur eyle, makamlarını cennet eyle, şefaatlerine nail eyle, şikayetlerinden muhafaza eyle, kabrin meşakkatinden, mahşerin dehşetinden onları da bizleri de emin eyle. Allah'ım bizleri affeyle, bizleri sevenleri affeyle, sevdiklerimizi affeyle, sözlü yazılı dua isteyenleri affeyle, telefonlarımızda kayıtlı ne kadar sevdiğimiz varsa hepsi hatırımıza gelmiyor, hepsini affı mağfiret eyle. Allah'ım ya Rabbi, bu kulların senin rızan için bu saatte kalktılar. Sana secde ettiler. on dört secde yaptılar ya Rabbi. Şu secdelerin hürmetine. Ya Rabbi şu secdelerin hürmetine. Allah'ım sen şu saatte diyorsun ki yok mu benden isteyen istediğini vereyim. Yok mu hasta olup da şifa isteyen şifasını <laughs> vereyim. Yok mu borcu olup da eda isteyen edasını vereyim. Yok mu kullarım, yok mu yok mu diyorsun. Biz de geldik şu Ya Rabbi şu makbul saatte, senin seslendiğin bu saatte ellerimizi sana açtık. Senden başka gidecek kapımız yoktur Ya Rabbi. Dertlerimizi sana arz ediyoruz. Kabul eyle Ya Rabbi. Allah'ım bu kullarını boş çevirme ya Rabbi. Allah'ım sen buyuruyorsun. Allah'ım sen buyuruyorsun ya Rabbi. Senin Habibin buyuruyor ya Rabbi. Bir kul elini açtığında, Allah'a dua ettiğinde Allah onun elini boş çevirmekten haya eder. Utanır. Allah'ım senin Habibin kapısına geleni hiç boş çevirmez. Sen de kapına geleni boş çevirmezsin. Allah'ım dertlerimizi sana arz ediyoruz. İsteklerimizi sana arz ediyoruz. Allah'ım dilekçelerimizi sana arz ediyoruz. Leyse leha min dunillahil kâşife. Senden başka kapıları açacak yoktur ya Rabbi. Allah'ım lütfen ve keremen bu kullarının ne dertleri varsa ferahlıklar ihsan eyle. Kullarını sevindir Allah'ım. Kullarını. Bunlar senin kulların ya Rabbi. Bunlar senin kulların ya Rabbi. Namaz kıl diyorsun, namaz kılıyorlar. Oruç tut diyorsun, oruç tutuyorlar. Şu ya Rabbi sana her türlü isyanın olduğu bir devirde onlar seni seviyorlar. Onlar sana secde ediyorlar. Onları kırma ya Rabbi.
Onlara ikram eyle. Günahlarımızı affeyle, tövbelerimizi kabul eyle. Allah'ım evlerimize bereket ihsan eyle, işlerimize bereket ihsan eyle, helalinden bol rızıklar ihsan eyle, haramlardan muhafaza eyle. Ya Rabbi yuvalarımıza huzur ihsan eyle. Bekar olanlara hayırlı kısmetler nasip eyle. Evli olanların ya Rabbi yuvalarına huzur ihsan eyle. Huzurlarını bozmak isteyenlere fırsat verme. Evlat isteyenlere salih salih evlatlar ihsan eyle. Ya Rabbi, ya Rabbi. Yanımızda bulunan ya Rabbi kaymakam adayı kardeşimizin ya Rabbi hayırlısıyla mülakatını kazanmasını, e, kaymakam olmasını, e, vatanımıza, milletimize hizmet etmesini sen nasip eyle ya Rabbi. Yine ya Rabbi e, Hasan Kurt kardeşimiz evladı hastaymış ya Rabbi. Acil ve kamil şifalar ihsan eyle. Yuvasına huzur ihsan eyle. Allah'ım bu kulların senin kulların ya Rabbi. Umduklarına nail eyle, korktuklarından emin eyle, dertlerini izale eyle. Ferah Baba'nın hürmetine kendilerine ferahlıklar ihsan eyle. Hacı Bayram Veli Hazretleri hürmetine dualarımızı kabul eyle. Kabe'ye giden yollarımızı aç. Mekke-i Mükerreme'ye bizi kavuştur ya Rabbi. Medine-i Münevvere'ye kavuştur ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, kulların isimlerini sana arz ediyoruz, kabul eyle. Nedim Aldemir kulun, Nedim Efendi kardeşimizin ailesinin cümle hayırlı muratlarına nail eyle. Sıkıntılarına ferahlık ihsan eyle. Babanın ismi neydi? Mehmet kulun merhum e, Ya Rabbi ona da mekanını cennet eyle. Tarafımızdan haberdar eyle. Özken kulunun hayırlı muradına nail eyle. Şenlik kulunun ailecek affeyle. Koca kuluna şifalar ihsan eyle. Tombalak ailesine Ya Rabbi. Askerlerimizi, polislerimizi sen muhafaza, sana emanet ettik. Görünmeyen ordularınla onları sen koru ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle. Ünsal kulun hayırlı muratlarına nail eyle. Ya Erhamer Rahimin, Yıldırım ailesinin dünya ahiretlerini mamur eyle. Hasip Aka Gündüz ailesini seviyoruz, sen de sev. Affı mağfiret eyle, razı olduğun kullara dahil eyle. Cür Koca ailesi şifalar ihsan eyle. Kosa Ünsal ailesi hayırlı muratlarına nail eyle. Ali ailesi ferahlıklar ihsan eyle. Kotan ailesi evlatlarına Resulullah'ın sevgisini ihsan eyle. Hacıoğlu ailesin namaz aşkı ihsan eyle. Ailecek nesillerimizi namaza, Kur'an'a aşık eyle ya Rabbi. Arslan ailesi gönüllerini memnun eyle. Mehmet Özkan ailesi ya Rabbi sevindir ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin ve ya hayren. Öner ailesi ya Rabbi rızanı ihsan eyle. Yoldaş ailesi evlatlarını salih saliha eyle. Kara ailesi ya Rabbi gönlünü sevindir, mesrur eyle. Acar ailesi ya Rabbi rızanı ihsan eyle.
Arkadaşı, evet, ee, Ya Rabbi hayırlı muratlarına nail eyle. Dualarımızı kabul eyle. Ya Erhamer Rahimin. Emecen ailesi memnun eyle. Aldemir ailesi, arkadaşı Aydın Edis, Ya Rabbi şifalar ihsan eyle. Hayırlı muratlarına nail eyle. Dualarımızı Kabe hürmetine kabul eyle. Bizlerden sözlü, yazılı dua isteyen kardeşlerimizin hayırlı muratlarına nail eyle. Murat müdürümüzün hayırlısıyla Ya Rabbi burada nice hizmetler yapmasına muvaffak eyle. Nice hainleri tespit edip devletimizin içerisine sızan FETÖ'cülere, dinsizleri, din düşmanları, hainleri tespit edip Ya Rabbi Silivri'ye tıkmasını nasip eyle. Makamını âli eyle, vatanımıza, milletimize hizmetkar eyle, yüksek makamlar ihsan eyle. Kötü gözleri üzerinden çevir Ya Rabbi. Onu sana emanet ettik, sen koru muhafaza eyle. Ya Erhamer Rahimin ve ya Hayren Nasirin. Ya Rabbi kıymetli Reis-i Cumhurumuz Recep Tayyip Erdoğan kulunu sana emanet ediyoruz. Onu koru muhafaza eyle. Görünmeyen ordularınla onu muhafaza eyle. İç ve dış kafirler karşısında heybet ihsan eyle Ya Rabbi. Ama Ya Rabbi onun da çevresine sızmış varsa dinsiz, imansız, münafık, ajan, FETÖ'cü varsa hepsini defir eyle Ya Rabbi. Gerçek Ya Rabbi sevgili Cumhurbaşkanımızın yanına halkın çekmiş olduğu sıkıntıları hiç korkmadan edebiyle dile getirecek müsteşarlar, danışmanlar nasip eyle Ya Rabbi. Hakiki manada bunu dile getiren, onun yükünü hafifleten ne kadar danışmanlar, yetkililer, bürokratlar varsa yardım eyle, makamlarını âli eyle. Ama böyle şakşakçılık yapan, halkın hali çok iyi, hiç değil. Çok zor durumda olan insanlar var. Çok zulümler var Ya Rabbi. Bunu kendisine bildirilmesini nasip eyle Ya Rabbi. O bugüne kadar bu kadar hizmetler yaptı Ya Rabbi. Hizmetlerini daim eyle. Ama Ya Rabbi, Cumhurbaşkanımızın adıyla veyahut da bir takım bakanlarımızın, bürokratlarının adıyla onların adını kullanarak millete zulmedenler varsa da onları defeyle. Layık olanları nasip eyle. Biz sana tevekkül ettik. Sizin duanız olmasa ne öneminiz var buyuruyorsun. Elimizi sana açtık. Gidecek başka kapımız yok. Ya Rabbi kabul eyle. Daha kardeşlerimiz, okuyamadığımız kardeşlerimizin ne gibi gönüllerinde muratları varsa ikram eyle. Ya Rabbi bu secdelerimizden, bu hatimlerden, yasinlerden başta Peygamber Efendimiz'i haberdar eyle. Ashabını, ehli beytini, meşayih'i haberdar eyle. Her şu an kardeşlerimizin bulunduğu hangi ildelerse o illerin manevi sultanlarını, Allah'ın yerin, yeryüzünün üstündeki ve altındaki ne kadar sultanlar varsa, Allah'ın sevgili kulları varsa cümlesini haberdar eyle.
Dualarımızı Beytullah hürmetine, Resulullah hürmetine kabul eyle. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Ya Rabbi, Habibin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, ashabı ehli beyti meşayihimiz, dünya ahiret hususunda senden hayır olarak neleri istemişseler ve halen sevdiğin kullar neleri istiyor iseler, bizler de onları istiyoruz, ihsan eyle. Şer olarak nelerden sığınmışsalar onlardan sana sığınırız, muhafaza eyle. Hafız Muhammed kardeşimizi, Muhammed e, Hafız Muhammed kardeşimizin de Ya Rabbi cümle hayırlı muratlarına nail eyle, sıkıntılarına ferahlık ihsan eyle. E, tam Hazreti Kur'an'ın yolu üzerine devletimize hizmet etmeyi nasip eyle. Nefse şeytana uymaktan muhafaza eyle. Hatalarımızı, kusurlarımızı affeyle. Dualarımızı kabul eyle. Duasını kabul ettiğin kullara dahil eyle. Kıymetli e, Bakan Yardımcımız Mehmet Ersoy Bakan Yardımcımız, Ya Rabbi onu da ziyaret ettik. Gerçekten çok güzel, kibar, tam bir devlet adamı vakarıyla e, hiçbir kibre kapılmadan karşılayan kıymetli bakanımızın da Ya Rabbi dünya ahiretini mamur eyle, yuvasına huzur ihsan eyle, e, dualarımızı lütfen keremen kabul eyle. Daha ne kadar gerçekten mazlum halka yardım etme hususunda bizlere e, randevu verip bizlerle görüşen, halkın dertlerini arz ettiğimiz ne kadar idarecilerimiz varsa cümlesinin dünya ahiretlerini mamur eyle. Zerre kadar kibirden bizleri muhafaza eyle. Bugün sen bir vatandaşı, değil mi? Sen eğer değil mi ya aman deyip kapına geleni eğer kapından kovarsan yarın da seni kapından kovarlar. Yarın etme bulma dünyası. Ama nezaket gösterip en güzel şekilde kabul edip ağırlarsan yarın da seni ağırlarlar. Onun için ben hep öyle dua ederim. Allah'ım hocaları sevenleri sen de sev ya Rabbi. Hocalara ikram edenleri bir şey istemiyorsa yanlış anlamayın. Sen de ikram et Allah'ım. İslam'ın alameti şiarı olan Ya Rabbi camileri, minareleri, bayrağımızı, sarığımızı, cübbemizi, sakalımızı, çarşafımızı, başörtümüzü, İslam'ın her türlü alametine saygı gösterenlere Ya Rabbi sen de yeryüzünde saygılı kullar eyle, umduklarına nail eyle. Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. İlâ şerefin nebiyyi ve alihi ve ashabihi ve meşayihna. Ve ilâ ervâhi emvâtina emvâtil müslimîne vel müslimat. Tüm geçmişlerimizin ruhu için, dualarımızın, secdelerimizin, niyetlerimizin kabul olması için, Allah rızası için üç İhlas, El Fatiha.
Kıymetli kardeşlerimiz, Rabbim kabul eylesin inşallah. Cuma'nın lütfen sünnetlerini unutmayalım. Ee, tırnaklarımızı keselim, yapılması gereken cuma sünnetlerini yerine getirelim inşallah. Gündüz de muhakkak Kehf suresini okumuş olalım. Özellikle cuma vaktinden sonra akşama kadar olan alanda e, o saatte muhakkak Mevla'nın kabul ettiği bir an var. Rabbim o anda da dua etmeyi nasip eylesin. Bazen benim cuma günleri o anlarda gerçekten gönlüme bir hüzün çöküyor. E, Rabbim denk getirsin inşallah hepinizi, bizden sözlü yazılı dua isteyen tüm kardeşlerimizi niyetimizi almış oluyoruz dua etmek için. Lütfen sizler de bu fakirlere dua edin. Allah'a emanet ediyoruz efendim. Allah yolunuzu Kabe eylesin. E, gönlünüz hep Beytullah'ta olsun. Gönlünüz hep Resulullah'ta olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.